Arkadaşlar, Fenoskop'a hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle Ocak ayı örnek sorularımızı çözeceğiz sizlerle. Şimdi birinci sorumuzdan başlayalım. Türkiye'nin büyük bir kesiminde etkili olan karasal iklimde kışlar soğuk ve kar yağışlı, yazlar ise sıcak ve kurak geçer. Karasal iklim tipinde yaz ve kış ayları arasındaki sıcaklık farkı fazladır demiş. Buna göre aşağıdaki yıllık yağış ve sıcaklık grafiklerinden hangisi karasal iklim tipine ait olabilir diye bize sormuş. Şimdi karasal iklim tipinin bize özelliklerini verdi. Kış aylarında soğuk ve kar yağışlı. Kış aylarında soğuk ve kar yağışlıysa demek ki biz buradan sıcaklığın sıfırın altında olacağını düşüneceğiz arkadaşlar. Sıfırın altında bir sıcaklık olacak. Yazlar ise sıcak ve kurak diyorsa sıcaklık mümkün olduğu kadar yüksek olacak. Bakın burada kırmızı eğri sıcaklığı ifade ediyor. Şimdi burada bu A şıkkına baktığımız zaman Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında yağışın çok fazla miktarda olduğunu görüyoruz. Halbuki yazları bize kurak geçer demişti. Yani yağışsız olması lazım. Yağışın en az olduğu şıklar olması lazım. Buradan da biz bunun B ya da D olduğunu anlıyoruz. Böylece A ve C şıkkını elemiş oluruz arkadaşlar. Şimdi burada bir de ne demiştik? Kışları kar yağışlı diyorsa sıfırın altında sıcaklıklar bekliyoruz demiştik. Sıfırın altında sıcaklıkların gösterildiği grafik B şıkkı olduğu için birinci soruda cevabımız B şıkkı olmuştur arkadaşlar. Şimdi ikinci soruya bakalım. Aşağıda farklı ülkelerdeki şehirlere ait anlık hava tahmin raporu verilmiştir demiş arkadaşlar. Anlık hava tahmin raporu. Bu tablodan hareketle aşağıdaki çıkarımlardan hangisi kesinlikle yapılır diye bize sormuş. Şimdi arkadaşlar burada bakıyoruz. İşte karlı olduğu, işte rüzgar hızı gece mi gündüz mü olduğu ve rüzgarın yönü belirtilmiş ve her seferinde de bir rüzgarın var olduğunu görmüş oluyoruz. Farklı hızlarda da olsa rüzgar var arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz. Hava A şıkkına baktığımız zaman farklı hava olayları yaşanıyorken hava yüksek basınçtan alçak basınca doğru hareket edebilir. Şimdi farklı hava olayları yaşanıyor mu arkadaşlar? Bakalım, karlı, parçalı bulutlu, az bulutlu, hava açık. Evet, farklı hava olayları yaşanıyor. Hava yüksek basınçtan alçak basınca hareket edebilir derken burada size rüzgarın tanımını yapmış. Yani burada rüzgar oluşur mu oluşmaz mı bunu anlamanızı istiyor. Burada da rüzgarın oluştuğunu ve her seferinde farklı yönlerden olduğunun çıkarımını yapıyoruz arkadaşlar. Yani A şıkkı doğru gibi duruyor. N'nin kuzeyinin sıcaklığı güneyinin sıcaklığından daha düşüktür demiş. Şimdi arkadaşlar birincisi burada bize herhangi bir yön kavramı vermediği için biz yönlerle ilgili herhangi bir yorum aslında yapamayız. Velev ki biz kendimiz yönleri düşünsek bile, velev ki yönleri biz kendimiz düşünelim. Kuzey, güney, batı ve doğu olmak üzere. Şimdi rüzgar burada kuzeyden güneye doğru esmiş. Evet, kuzeyin bir soğuk olduğunu, batının da güneyin de sıcak olduğunu buradan anlayabiliyor gibi görünüyoruz. Ama anlık hava tahmin raporu dediği için yani bir ülkenin kuzeyinin güneyinden daha düşük olması Burada sıcaklığı güney sıcaklığından daha düşüktür denmesi hem anlık olarak değişebileceği için hem de biraz daha böyle iklimsel, yani bir ülkenin kuzeyi daha soğuktur, güneyi daha sıcaktır ya da bir şehrin kuzeyi daha soğuktur ya da daha sıcaktır demek oranın yükseltisi farklı olabilir veya herhangi bir şey. Yani hava tahmin raporuyla ilgili bir durumda olmayabilir. Dolayısıyla burada herhangi bir kesin yorum yapamıyoruz. K'de kış mevsimi yaşanırken yaz, zaten burada hava tahmin raporu verildiği için mevsimle ilgili herhangi bir yorum yapamayız arkadaşlar. M ve N şehirleri aynı yarım kürede bulunmaktadır. Bunların bulunduğu yarım küreleri biz hava tahmin raporuna bakarak anlayamayız. Ama iklimle ilgili bir tablo olsaydı iklimden bunların yarım küreleriyle ilgili yorum yapabilirdik. Yani burada sorumuzun cevabı A şıkkı olmuş oldu arkadaşlar. Evet, üçüncü soruda mor bezelye mor beyaza baskındır diye bize örnek vermiş. Buradaki çaprazlama sonuçlarından hangisi gerçekleşemez diye bize soruyor arkadaşlar aslında. Yani çiçek rengiyle ilgili yapılan çaprazlama olasılıklarından biri olamaz diye sormuş bize. Şimdi %50 mor %50 beyaz çiçek olabilmesi için demek ki çaprazlamanın melez ve homozigot saf arasında yapılması gerekiyor arkadaşlar. Burada B şıkkına baktığınızda 3 beyaz 1 mor diye bir çaprazlama sonucu olamaz. Yani hangi çaprazlama sonucuna bakarsak bakalım böyle bir şey gelemez. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı olacak. Burada 3 tane mor bir tane beyazın gelebileceği 2 tane melezin çaprazlanması sonucu olur arkadaşlar. Şunların sonuçlarını da yazalım isterseniz. Bakın buradan büyük A küçük A büyük A küçük A küçük A küçük A küçük A küçük A gelecektir. Burada yarısının mor yarısının beyaz olduğunu görüyoruz. Burada büyük A büyük A büyük A küçük A büyük A küçük A ve küçük A küçük A, yani bir tane beyaz 3 tane mor çiçek gelebildiğini buradan çaprazlama sonucundan görüyoruz. Mor çiçek gelebilme ihtimali 2 çaprazlamada olabilir arkadaşlar. Bu da olabilir. Hatta 3 tane ya da bu çaprazlama sonucunda gelebilir ya da şu çaprazlama sonucunda hepsinde de mor çiçek %100 gelebilir. Ama böyle bir çaprazlama yok arkadaşlar. Zaten bütün çaprazlama çeşitleri işte 1, 2, 3, 4 ve 5 olmak üzere başka bir çaprazlama çeşidi de yok zaten. Yani bu yüzden cevabımız B şıkkı oldu. Evet, 4. sorumuz pardon. Dördüncü soruda burada arkadaşlar fenotip oranı %50 %50'yi veren tek bir çaprazlama var. O da budur. Yani çaprazlamaların sonuçlarını bileceksiniz arkadaşlar. Yani fenotip oranı, bakın genotip oranı %50 %50'yi veren çok çaprazlama var. Yani genotip oranı %50 %50'yi veren mesela bu var arkadaşlar. Mesela yine bu çaprazlama var. Yani bu çaprazlama hem genotipi %50 %50 veriyor hem fenotipi %50 %50 veriyor grafiklerde. Ama fenotip oranını %50 %50 verebilen tek bir çaprazlama var. O da budur. Melez ve homozigot saf baskın. Buna göre çıkarımlarından hangisine ulaşılamaz?
Şimdi bakalım, çaprazlanan bireylerin ikisi de çekinik alel mevcuttur. Evet, ikisinde de çekinik aleli görüyoruz arkadaşlar. Küçük harfi. Oluşan sarı tohumlu bezelyelerin yarısı homozigot baskın genotiptedir demiş arkadaşlar. Buradan oluşanlara bakalım. Bu oluşma sonucu şu şekilde, yarısı da melezdir arkadaşlar. Yarısı homozigot çekiniktir, yarısı da melez baskındır. Burada homozigot baskın olduğundan bahsetmiş. Böyle bir şeye ulaşamayız. Cevabımız B şıkkı oldu. Cevabımız B oldu. C'ye bakalım. Oluşan döllerden farklı iki renkli bezelye çaprazlanırsa aynı grafik elde edilir demiş. Oluşan döllerden aynı bakın bunlardan birisini farklı genotipte olanları birbiriyle çaprazlarsak zaten yine kendileri olduğu için aynı grafiği elde edebiliriz. Sarı tohumlu bezelye aynı genotipte bir bireyle çaprazlansaydı, sarı tohumlu aynı genotipte bir bireyle çaprazlansaydı yeşil tohum oluşma olasılığı %25 olurdu. Evet, sarı melezdi. Yine aynı genotipte bir şeyle çaprazlarsak buradan büyük A büyük A büyük A küçük A büyük A küçük A ve küçük A küçük A gördüğünüz gibi yeşil 4'te 1 yani %25 olurdu. Bu da doğru. Dördüncü soruda cevabımız B şıkkı olmuş oldu arkadaşlar. Beşinci sorumuz, öğretmen öğrencileriyle yapacağı etkinliğin aşamalarını aşağıdaki gibi belirlemiştir. İşte burada bir yönerge oluşturulmuş ve bu yönerge sonucunda bir tablo var. Buna göre bu tabloya bakarak aşağıdaki çıkarımlarından hangisi yapılamaz demiş. Şimdi yönergeye bakalım arkadaşlar. Öğrenciler avcıymış. Görseldeki boncuklar da av görevi görüyormuş. Kumaşlar ise çevreyi ifade etmekteymiş. Burada kumaşları görüyorsunuz rengarenk. Öğrencilerden her defasında farklı kumaş üzerinde rastgele dağıtılan renkli boncukları belirli bir süre içinde toplamaları istenecektir. Bu kumaşlar üzerinden toplanan renkli boncuk sayıları bir tabloya kaydedilecektir. Şimdi bakalım hangisi yapılamaz. Sarı ile ifade edilen canlının yaşama olasılığı en fazla birinci çevrededir. Şimdi bakalım arkadaşlar, burada toplanan boncuk sayıları gösterilmiş. Tabloda her kumaş üstünden kaç tane hangi renkten toplanmış. Sarı kumaş üzerinden 5 tane, bu renkli kumaş üzerinden ise 4 tanesi toplanabilmiş sadece. Yani bu ne demek oluyor? Demek ki sarı kumaş üzerinde sarı ile ifade edilen av yani boncuk daha fazla yaşama olasılığı var demektir. Yani burada sarı kumaşta değil de bu renkli kumaşta daha fazla oluşma olasılığını görüyoruz. Yani bu çıkarım buradan yapılamaz gibi duruyor. Yani cevabımız A şıkkı gibi duruyor. B, C, D'yi de kontrol edelim. Canlıların yaşadıkları çevre koşulları türlerin devamında etkilidir demiş. Evet, türlerin devamında etkilidir. Bazıları az yaşayabiliyor, bazıları çok yaşayabiliyor arkadaşlar burada. Yani Çok toplanabilenler ömrü kısa olanlar demektir. Az toplanabilen renkler ise ömürleri uzun olan, yani ortama, çevreye uyum sağlamış olanlar demektir arkadaşlar. Böyle bir çıkarım yapabiliriz. Canlıların doğal seçilime uğrama olasılığı 3. çevrede daha fazladır. 3. çevrede daha fazla olduğu hem zaten renkli boncuklar gri'nin üstünde daha net görülebileceğini siz de düşünürsünüz arkadaşlar. Ki buradan da bakıyorsunuz kırmızı, sarı, turuncu, yani burada çok büyük sayılarda toplanabilmiş boncuklar ve çok daha fazla çeşit toplanabilmiş. Yani burada 20, 18, hani bunları yüksek rakam olarak kabul edersek iki çeşit. Burada zaten doğru dürüst hiçbiri toplanamamış. Yani zor görülmüş. Burada neredeyse hepsi kolaylıkla görülmüş mavi hariç. Burada da yine iki tanesi. Yani burada daha çok çeşit toplanabildiği için daha fazla doğal seçilime uğramıştır diyebiliriz. D'ye bakalım. Mavi renk ile ifade edilen canlıyla beslenen avcı dördüncü çevreye daha fazla uyum sağlar demiş. Şimdi mavi renk ile beslenen avcı. Mavi renk ile beslenen avcıya bakalım arkadaşlar. Mavi renk burada bayağı bir fazla ne yapılmış? Toplanabilmiş. Mavi renk çok toplanabiliyorsa demek ki bunun avcısı olan öğrenci de bu ortamda görülmüyor demektir arkadaşlar. Çevreye iyi uyum sağlıyor demektir. Yani dolayısıyla bunda böyle bir çıkarım yapılabilir. Bu soruda da cevabımız 5. soruda A şıkkı olmuştur arkadaşlar. A şıkkı olmuştur. Şimdi 6. soruda bağışıklık sistemi ile ilgili burada bir virüs, zehirli moleküllere karşı bir antikor tedavisi yapılmış. Antikor tedavisi yapılmış. Şimdi buna göre bu öğrenme sonucunda üretilen bu antikorlar immün plazma tedavisinde, antikor tedavisinde kullanılır. Yani ne yapılıyor? İşleme bakalım. Şimdi burada iyileşme sürecinde olan bir kişi var. Bu kişi iyileşiyor. Bu kişinin kanından bu kişiden kan alıyor. Bu kişinin kanındaki işte antikorlar, yani bu hastalığı geçirmiş antikorlar plazmadan ayrılıyor ve tedavi amaçlı hasta bir kişiye uygulanıyor. Yani bu şekilde şöyle bir şey, yani bu antikorlar hastalığı tanıdığı için bu kişinin hastalığını iyileştirme ihtimalinin daha yüksek olduğunu ne yapıyoruz? Biz düşünüyoruz. Şimdi farklı ülkelerde uygulanan bu tedavi çoğu kişide hızlı iyileşme sağlarken bazı kişilerde iyileşme sağlamamaktadır diye burada yazmış. Bilim insanları farklı bölgelerde enfekte olup iyileşen kişilerden alınacak kan plazmalarının karıştırılması ile daha zengin ve etkili bir antikor plazmasının oluşacağı görüşünü savunmaktadır. Şimdi verilen bu bilgiler doğrultusunda aşağıdaki çıkarımlardan hangisine ulaşılabilir denmiş. Bakalım. Antikor tedavisi her hastanın iyileşmesini sağlar demiş. Burada iyileşme sağlayamayan hastalar olduğundan da bahsetmiş arkadaşlar. Dolayısıyla böyle bir çıkarıma Ulaşamıyoruz. B. Antikor tedavisi gören hastalar verilen antikorlar sayesinde bir daha bu hastalığa yakalanmaz. Bu hastalığa yakalanıp yakalanmayacağıyla ilgili herhangi bir buradan bilgi verilmediği için böyle bir çıkarımda bulunamaz. İyileşmiş bireylerin kanında antikor içeren plazmanın elde edilmesi bir biyoteknoloji çalışmasıdır. Evet arkadaşlar, sonuçta burada bir hastalığın yok edilmesiyle ilgili bir tedavi süreci var ve tedavi süreçleri de biyoteknolojik bir çalışmadır. Kan plazmalarının karıştırılması virüsün farklı bölgelerde geçirmiş olabileceği modifikasyona, virüsler modifikasyon değil mutasyon geçirirler arkadaşlar. Bu yüzden mutasyona karşı bir önlem oluşturulabilir. Böyle bir çıkarımda da bulunamaz. 6. soruda cevabımız C şıkkı olmuştur. 7. soru. Burada DNA'nın eşlenmesinin şekli bize gösterilmiş. Şimdi bununla ilgili çıkarımlardan hangisi doğrudur diye bize soruyor. A'ya bakalım. Eşlenme başlamadan önce DNA'nın iki zinciri tamamen açılır. Şimdi burada da gördüğünüz gibi şekilden de tamamen açılmıyor arkadaşlar. Alttan açılmaya başlıyor. Yani eşlenmeden önce tamamen açılıp hazır konuma gelip sonra nükleotitler gelip yerleşmiyor. Alttan bir taraftan açılıyor, bir taraftan zincirler oluşturuluyor ve en sonunda iki tane yeni iplik oluşuyor. Yani birinci zincir ortada yok artık arkadaşlar. Bu birinci zincir yeni ipliğin karşısında, ikinci zincir yine ikinci yeni bir ipliğin karşısında kalıp görevi görüyor. Dolayısıyla A şıkkı yanlış. B'ye bakalım. DNA kalıp olarak görev yaptıktan ve eşlendikten sonra tekrar eski haline alır. Yani sanki bu yeni DNA'ları ürettikten sonra eski DNA hala kalıyormuş gibi anlatıyor arkadaşlar. Halbuki kalsaydı sonuçta 3 tane DNA olurdu ama burada 2 tane DNA'mız var ve eski DNA'nın ipliklerini de maviyle burada göstermiş gördüğünüz gibi. Bu da yanlış. C'ye bakalım. Yeni oluşan DNA'ların her biri eski zinciri eski ve yeni sentezlenen ipliğin bir karışımını içerir demiş. Yeni oluşan DNA'ların her bir zinciri eski ve yeni sentezlenen ipliğin bir karışımını. Şimdi burada eski ve yeni iplikten bir karışım değil. Biri eski iplik, diğeri yeni iplik arkadaşlar. DNA'nın iki zincirinin her biri tamamlayıcı yeni bir zincir sentezi için kalıp olarak görev yapar. Evet arkadaşlar, DNA'nın tamamlanabilmesi için, yeni DNA'ların tamamlanabilmesi için eski DNA'nın iplikleri yenilere kalıp görevi görmüştür. Bu yüzden 7. sorunun cevabı D şıkkı olacaktır. 8. soru. Burada bakın ne yapmış? Yüzey alanının basıncı etkisini göstermiş. Yani burada iki şişeyi de yarıya kadar doldurmuş. Demek ki ağırlıklar eşit arkadaşlar. Ağırlıklar Eşit. Bunun da ağırlığı aynı. Ve sadece temas yüzeyi farklı, temas yüzeyi farklı. Temas yüzeyi azaldığı zaman, küçüldüğü zaman basıncın arttığını plastik cetvelin yamulmasından anlıyoruz. Şimdi buna göre çıkarımlarından hangileri yapılabilir? Temas alanı küçülen cisimlerin üzerinde durdukları zemine uyguladıkları katı basıncı artar. Buna ulaşabiliyorum arkadaşlar. Bu doğru. Ağırlığı artan nesneler. İkisinin de ağırlığı aynı arkadaşlar. İkisi de yarıya kadar suyla dolu. Dolayısıyla ağırlığının artması gibi bir durum yok. İkinci öncül çıkarılamaz. Sıvı yüksekliği azaldıkça kabın tabanına etki eden sıvı basıncı azalır demiş. Burada sıvı basıncını ölçmek için herhangi bir deney düzeneği kurulmamış. Katı basıncını görebiliyorum gözümle. Dolayısıyla buradan böyle bir sonuç çıkaramam. Normalde doğru bir bilgidir ama bu düzenekten çıkarılacak bir bilgi değildir. Bu yüzden cevap yalnız bir A şıkkı olacaktır arkadaşlar. Dokuzuncu sorumuz. Burada kabın içine, kapların içine sıvılar koyulmuş. Birisi taşma düzeyine kadar, birisi yarısına kadar gibi görünüyor ve eşit yüksekliklerden, yani eşit derinliklerden özdeş delikler açılmış ve sonuçta bu kovayı tutturamamışlar arkadaşlar. Şimdi etkinlikteki işlemleri burada ben kısaca özetledim neler yaptıklarını. Şimdi buna göre aşağıdaki işlemlerden hangisini yaparsa kapların en az birinden fışkıran sıvı kovaya dolabilir. Yani burada kovayı tutturmaya çalışacağız. Nasıl yapabiliriz bakalım. K kabını yoğunluğu daha fazla olan başka bir sıvı ile taşma seviyesine kadar doldurmak. Şimdi yoğunluk azken daha uzağa gidiyorsa, kovayı tutturamıyorsam daha yoğun bir sıvı koyduğumda basınç artacağı için bu sıvı daha da uzağa gidecektir. Kovayı hiç tutturamayacağım arkadaşlar. Dolayısıyla A şıkkı yanlış. B'ye bakalım. L kabını yoğunluğu daha fazla olan başka bir sıvı ile yarısına kadar doldurmak. Şimdi buraya kadar ben yoğunluğu daha yüksek bir sıvıyla doldurursam zaten yetişmiyordu benim sıvım. Daha ileriye göndermek istiyordum. Yoğunluğu arttırırsam basınç artacağı için bu kovayı tutturma ihtimalim var. Cevap B gibi görünüyor arkadaşlar. C'ye bakalım. K kabındaki sıvının yarısını L kabına boşaltmak. Bunu ben L kabına yani tamamen doldurursam ikisi de aynı sıvı olduğu için bu sefer yine buradan daha uzağa gidecek ve yine tutturamayacağım arkadaşlar. Böyle bir şey olamayacak. L kabındaki sıvının miktarını azaltmak demiş. L kabındaki sıvının miktarı azalırsa basınç daha da düşecek. Bu sefer daha da öne düşecek. Yani kovayı yine hiç tutturamayacağım. Bu da olmayacak. Yani burada bizim elediğimiz şıklar A, C ve D'nin yanlış olduğunu, B'nin ise mantıklı bir şık olduğunu bulmuştuk arkadaşlar. Evet. 10. ve son sorumuz.
Burada dans figürlerini görüyorsunuz arkadaşlar. Burada parmaklarının ucunda bütün vücut durduğu için basınç en yüksek. Yani zaten burada 4 PV çok fazla olduğunu bize göstermiş. Daha sonra 2'nin fazla olduğunu, 3'ün ise en az olduğunu göstermiş. Neden? Çünkü 3'te temas yüzeyi en fazla, ayakları tam basıyor. Burada iki ayağının parmak uçlarıyla bastığı için 1'e göre daha az bir basınca sahip. Şimdi buna göre durumlarından hangisi tablodaki verilerle açıklanabilir demiş. Bakalım, bıçağın keskin yüzeyi ile ekmeğin daha kolay kesilebilmesi. Şimdi aynı kişi bu figürleri yaptığı için ağırlık değişmiyor. Sadece temas yüzeyi değişiyor. Yani temas yüzeyinin basıncı etkisiyle ilgili bize bir şekil verilmiş. Bıçağın arka tarafı daha geniş yüzeyli olduğu için ekmeği kesmezken ön tarafı yani kama tarafı daha keskin olduğu için ekmeği rahatlıkla daha kolay kesebilir. Yani onu da nasıl anlıyoruz? Temas yüzeyi az, yani o kısım çok ince olduğu için kesebilir. Bu açıklanabilir gibi duruyor arkadaşlar. Şimdi B'ye bakalım. Duvara çivi çakarken büyük kuvvet uygulanması. Şimdi burada kuvvet ağırlık demek arkadaşlar. Kuvvet eşittir ağırlık demek. Bu aynı kişi olduğuna göre ağırlık hiçbir zaman değişmemiş. O zaman kuvvetin artması gibi, yani ağırlığın artması gibi bir durum yok arkadaşlar. Dolayısıyla B açıklanamaz. Dalgıçların su yüzeyinden aşağı doğru indikçe kulaklarında basınç hissetmesi, baskının artması. Burada sıvı basıncı ile ilgili herhangi bir deney düzeneği yok ki böyle bir çıkarımda bulunalım, açıklama yapalım. Sıvı basıncı ile ilgili bir açıklama yapamayız. Kum üzerinde yürüyen iki çocuktan ağırlığı fazla olan. Burada ağırlığının fazla olması gibi bir durum olmadığı için, hepsinde ağırlıklar eşit olduğu için sadece temas yüzeyi ile ilgili bir açıklama yapılabilir. Bu yüzden 10. soruda cevabımız A şıkkı oldu arkadaşlar. Evet, böylece sorularımızın sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.